Dünya son yıllarda hem teknolojik ve bilimsel açılardan hem de hayvanlardaki değişimlerden, virüs ve bakteriyel tehlikelerden tutun pek çok yeni gelişmeye sahne oldu. Bunca yıldır beklenmeyen, hayal bile edilmeyen gelişmeler yaşansa da biri var ki bu tehlike insanları dünya kurulduğundan bu yana korkutmuş, göçleri tetiklemiştir. Yüzyıllar öncesinden gelecek kahinleri bile bu günleri öngörerek yeni çıkacak savaşlara karşı uyarmıştır. Bu sorunun adı su krizi. Değerli dostlar, dünya artık içilebilir su kaynaklarına erişim açısından ciddi sıkıntılı günler geçiriyor. Hem insanların kirleticileri fazla kullanması hem de iklim değişikliği suya erişimi kısıtlıyor. 2050 yılına kadar suya olan talebin artan nüfusla beraber en az %55 artması bekleniyor. Özellikle Afrika başta olmak üzere dünyanın pek çok ülkesi bu konuda çok ciddi sıkıntı içerisinde. İşte bu noktada pek çok bilim insanının uzun yıllardır düşündüğü konulardan biri güneş ışığını kısıtlamak için atmosfere karartıcı parçacıklar göndermek, yani güneşi karartmak. Güney Afrikalı bilim insanları güneş ışığını kısmak için atmosfere küçük parçacıklar göndermeyi planlıyor. Salgınların hala konuşulduğu şu günlerde gözden kaçırılan tehditse küresel ısınma. Uzmanlar su talebinin 2050'ye kadar %55 artmasını bekliyor. Independent'ta yer alan habere göre bu olasılığa karşı harekete geçen Güney Afrikalı bilim insanları oldukça ilginç bir proje üzerinde çalışıyor. Aynı habere göre Cape Town Üniversitesi'ndeki görevli bilim insanları güneş ışığını kısmak için atmosfere küçük parçacıklar göndermeyi planlıyor. Söz konusu plan, Cape Town'un üzerindeki atmosfere büyük miktarda kükürt dioksit gazı salmayı, bu sayede güneşi kalıcı olarak karartarak su kaynaklarını korumayı amaçlıyor. Bu plan uluslararası akademik dergilerde de yayımlandı. Ancak bu projenin çözüm olmayacağının altını çizen bilim insanlarının sayısı da az değil. Pek çok bilim insanı küresel ısınmanın etkilerini azaltmak için atmosfere gaz pompalama fikrine karşı çıkıyor. Bu fikri savunan uzmanlar söz konusu planı iklim sistemine zarar verebilecek tehlikeli müdahale olarak değerlendiriyor. Ayrıca Bill Gates ve Jeff Bezos gibi milyarderlerin küresel ısınmanın etkisini azaltmak veya geciktirmek için güneşi karartmakla ilgilendiği, projeye para aktardığı belirtiliyor. Stratosferik Kontrollü Pertürbasyon Deneyi isimli bir projede güneş ışığını uzaya geri yansıtmak için gökyüzüne özel bir kalsiyum tozu püskürtülecek.
Küçük parçacıkların üst atmosfere gönderilmesi güneş ışığını yansıtmayı ve gezegenin yüzeyinin daha az ısınmasını sağlayabilir. Araştırmacılara göre bu durum potansiyel olarak iklim değişikliğinin etkilerini geciktirebilir. Güney Afrika gibi yerlerde kuraklıkları hafifletebilir. İklim değişikliğinin etkilerini tersine çevirmek ve dünyayı soğutmak amacıyla ortaya atılan bu radikal fikrin bazı bölgelerde sıtma salgınlarını artırabileceği, 1 milyardan fazla insanı bulaşıcı hastalıklara maruz bırakabileceği ortaya çıktı. Georgetown Üniversitesi Tıp Merkezi'nden araştırmacıların yürüttüğü yeni bir çalışmaya göre bazı bölgelerin hızla soğutulması, sıtmanın büyük bölgelere yayılması için uygun sıcaklık koşullarını yaratacak. Bu da hızla soğuyan bölgelerde fazladan birkaç milyar kişinin sıtmaya maruz kalacağı anlamına geliyor. Aslına bakacak olursak, araştırmacıların güneş ışığını kısmak istemesindeki amacı küresel ısınmayı tamamen önlemek değil, en azından sabit durmasını sağlamak. Küresel iklim değişikliği ile birlikte çok sayıda tropikal kasırga ve orman yangınları meydana geldi. Üstelik Kaliforniya yangınları gibi afetlerin birçoğu da 2020 yılında yaşandı. Bu da tehlikenin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Bilim insanlarının güneş ışığını kısma fikri şimdilik bize garip gelse de bunun iyi bir fikir olup olmadığını zaman gösterecek.